Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft BomBomCraft çekiyoruz. Yanında Oğuzhan var. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün BomBomCraft çekiyoruz yeni bölümü. Neden? Çünkü
Benim telefondaydı.
hani tamire verilmiş.
Benim telefon gitti.
Hani dedi şüphelendik biz.
Kesin gider.
Aynen size falan.
Yine başlayalım dedik.
Ve kirli bir yerde mi doğduk biz?
Kil biyomunda oğlum çok şanslıyız la.
Dur bakalım dur. Buralar ne ki?
Kum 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 kum.
Kum mu? Şura kirli.
Karşı şu şeyleri toplasana. Şey çıkıyor.
Çubuk mu?
Ağaç kesmemize gerek kalmaz.
Bazılarına çıkmıyor bazı.
Çoğunlukla hepsinden çıkıyor.
Devam ediyoruz. Ne 50 saniye ne dakika geldik lan? Buradan çıkacak yemeğim. Neyse tamam yeter bu kadar.
Her şeyden çıkıyor. Yeter.
Bunlar kilse yaşadık ha.
Kil koçum.
Yemin ederim kil.
Siyah. Siyah yünde var.
Yeşil var mı yeşil? Yeşil yok ama.
Yeşil. Kil yok ki.
Yeşil yok.
Yeşil çıkmıyor ki. Yalnız var ya kilden. Oğlum şey ondan köye. Köyde chest olabilir, belki ondan şey çıkar.
Yeğen doğru. Doğrudur.
Buradan fırla. Allah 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 Allah.
Beşiktaş 1-0 yendi Gaziantep'i.
Zorla yani lan.
Ha, nereye zorla yendi?
Gaziantep dedi. Affedelim şunu dedi.
Ya git ya. Ya.
Oğlum koşma lan.
Aha.
Köyün kardeş. Köyün diyorum ya. Koyun kardeş. Köyde bir şey çık.
Köy kardeş. Aa, şurada da yün var.
Köyde bir şey. Al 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 hepsini. Bunlar günde mi lan?
Yün tabi öyle mi?
Bundan bir tane daha olacak.
Yok lan bir tane alıyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Anam sikiler. Seni kesmem lazım. Kestim. Kaç. Kaç. Crafting table da yapmam lazım.
Kaçıyorum. Şimdi yaparsın. Şu eve gir. Doğduğumuz eve.
Evet şuradan kas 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 kas. Alacağım ben. Aldım. Ne oldu lan? Orada anam creeper. Çabuk gir şuradan üst. Buradan atamaz.
Henüz craft. İlk bölüm bir saat olur mu ki lan?
Bilmiyorum vallahi olursa olur.
Yatak yatak.
Uy uy.
Bekle.
Patla lan creeper. Patla lan. Patla patla. Patla lan patla.
Öleceksin yalnız. Yalnız öldün.
Lan takılı kal. Oha. Oha, riske giriyorum. Patla. Ne oluyor lan?
Aa, aha orada demirciyi gördüm.
Tam.
Sen giresiye valla. Yine öl, yine öl, yine öl bırak.
Allahu Ekber Allah. Ölüyorum. Tamam. Demirci.
Bak. Öbür tarafında.
Hani.
Öbür taraf.
Heh. Gördüm.
İlk önce demirciye git. Demirci de güvende olur.
Ve örümcek adam oradan oraya zıplıyor.
Hadi oğlum. Aha.
Hı, chest.
Olur. Düzgün bir şey.
Oley. Obsidian. Güzel güzel.
<laughs> Al sıçtır ye öldün.
Onun
Öldün öldün.
ölemedim ölemedim.
Yapma öldün öldün oğlum uğraşma. Bu abimiz öldürüyor da.
Hayırdır oğlum, kim ölüyormuş?
Hadi şimdi gidelim.
Şimdi neredeydi bizim ev? Bizim ev şuradaydı. Lan gir. Çabuk yat.
Hızlı yat hızlı yat.
Aha yattım.
Kaç dakika oldu lan video? Daha bir dakika oldu mu?
4 dakika. Yatak kalsın ya şimdi biraz.
Tamam ölürsen.
Öl. Tamam. Lan obsidian vardı Allah canına.
Abi atlı denize. Abi obsidyen de gitti ya.
Yanacak o. Yanacak o, yanacak.
Obsidyen de gitti ya.
Gitsin abi gitsin. Lav buluruz biz. Yan lan. Gel öl. Patla. <laughs> Bizim patladığımız yer neredeydi? Şura bir yerdeydi ama. Burada mıydı? Nerede patladı lan bu creeper?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum. Tamam. Nasıl atıyor oradan? Abi arkası dönük. Öyle. <laughs> Denize gidiyor. Öl gebertirim. Öl gebertirim. Öl gebertirim dedim sana. Söz dinlemiyor işte. Nasıl vuruyor lan? Lan şimdi vuramaz. Oha. Kim vuruyor anasını? Oradan da vuruyor. Anam zehirli zombi.
Gel la gel. Na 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 na.
Cips yapacağım.
Bence video dışı yiyelim oğlum ya. Annem gel gitsin. Bence. Annem gel gitsin. Oha! Zombi nerede kaldı? Şurada. Zombi görüyor musun? Sen orada geber. Geber orada. <laughs> Vurma. Vurdu.
Onu unutma lan.
Şimdi biz kil toplayalım. Şimdi dur. Şuradan tahta.
Tahta, o tahta olayı bir açtım be.
Oğlum annem gitsin öyle açalım lan. Oğlum annem ya.
Açayım dursun.
İyi aç dur. Çıktı mı lan? Yeme. Bir tane al yeter. Bir tane patates toplayalım. Patates tam yeter. Hı, yeter. Güzel bir yere başlayalım. Okçu vuracak bana. Vuruyor aslında. Burada. Aa, killer burada bak. Vuramıyorum mu lan? Vuruyor aslında. Kaçak. Bir sürü patatesimiz var, patates. Odun topladık.
Crafting yapma sakın.
Evde var ya. Bak ya. Bilmem neredeydi. Şura.
Aynen.
Sen de öl geber lan. Benim çubuklar burada.
Bu yanmıyor ki.
Evet. Bu zırhlı gibi aslında. Öldü.
Bu.
XP var, alacağım ben onu. Aa, biz nasıl çıkacağız? Tabii ki abiniz yol bulur. Her zaman yol bulur.
Ekmek yap çabuk. Zaman dursun.
Onu kırayım lan. Mal ev yapmıyor. Bak yok.
İlk bölümünü yapmayız. Toplarız.
Lan. Şimdi gidelim. Taş toplayalım şuradan. Nerede toplayacağız?
Yeme diyor. Annem misin öyle lan?
Bir tane aldım mı?
5 tane olmasın. 5 tane olmasın.
Tamam, son bir tane.
Tamam ya. Bir şey yapalım biz. Al, taş kazma. Ondan sonra killeri toplayalım. Ondan sonra diğer bölümde neye girişeceğiz? Eve girişeceğiz. Yavaş lan nasıl şimdi?
Evet, ben Takla King'in evini yapmayı düşünüyorum.
Ben de. Da ben Cem'in evini yapmayı düşünüyorum.
Çok güzel ev. Ben Takla King'in çok güzel evi olmuş.
Ben yeşil toplayayım. Pembe. Niye? Turuncu. Sarı. Ney? Ne toplayayım? Siyah.
Karışık topla ya, ne gelirse.
Yeme lan yeme, göreceksin şimdi.
Son.
Çekirdek mi oğlum? Bu son. Bu son deyip duruyor.
Tamam. Tamam, harbi son. Kırmızı topla, kırmızı.
Kilo değil.
Kırmızı çok hiç bulunmuyor mesela.
Hı. Hı. <laughs> Bitene kadar. Ya kırmızı kil toplayacağım ben.
Aynen.
Zombi eti yiyeceğim mecbur. Sonra zehirleneceğim. Yok lan zehirlenmedim. Zombi eti de az.
Ballı.
Aynen.
O zombi eti acaba zehirsiz mi?
Herhalde zehir bilmiyorum. 37 tane kil var. Kırmızı kil. Şimdilik 15 dakika olsun da. Diğer bölüm 1 saat falan çekeriz. Değil mi? Yeme. <laughs> Yeme vuracağım ağzına.
Diğer bölümü bundan sonra çekeceğiz.
Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Lan şimdi bir Core Hero diye bir video attım. Attığım anda bir beğenmiş. Kim beğendi bilmiyorum. Ondan sonra ben de beğendim, iki beğeni oldu.
Şu an bıçağım ne güzel görünüyor. Kırmızı diyor, sen ne topluyor?
Bu ne?
Turuncu da topla.
İlk kırmızı toplayalım, ondan sonra turuncu.
Aha.
Aa, buraya ev olsun bizim.
Olur valla.
Güzel olmadı mı?
Burayı güzelleştiririz.
Güzel olmadı mı bura? Böyle.
Çok güzel oldu harbi lan.
Baksana şuraya kapı. Oha, bura güzel oldu. İlk alan bura bölüm. Bu ev olsun.
Hadi.
Ya şimdi bura ev olsun da. Evet.
Kırılır bebek.
Oha. Bir stick 38.
Gelmez. Boşuna kırpma. Şimdi eve gidelim.
Gidelim eve, yatağı falan her şeyi alalım. Ondan sonra. Şimdi biz burayı belli etmemiz için nasıl ne yapacağız? Tahta toplarız ya, şöyle bir şey yapalım. Böyle. Belli olur neyse.
Hemen gitti galiba ev yerime var.
Benim çocuğu uyutuyor direkt. Ben.
Taşları topla.
Hı? Topladım ya ben buradaki taşları.
Kaç tane topladım?
Aa, öldüm ya. Abi nerede bizim ev? Ha, şuraydı değil mi? Merdivenleri toplasam mı?
Gerek yok. Gözükmüyor burada ne?
Gözükür lan. Buradadır bizim ev. Aa bak burada.
Gözüküyormuş. Akşam oldu, yatırsaydın ya burada.
Yok yok. Yak ya.
Bundan sen koy.
Şimdi bak.
Buradan şeyleri topla da git.
Odun yoktan odun topluyor.
Tarlayı sürmüş.
Biz yatak bir de öyle odun toplayalım buradakiler. Ya da ağaç bularız, odun toplarız. Burada niye ağaç yok lan?
Nasıl çıkacağız?
Ben dedim sana merdivenleri alalım.
Bak alalım dedim, yok ya dedin sen.
Sen buradan bir yerden çıktın da.
Buradan çıkak. Çıkak çıkak böyle çıkak. Ha ben böyle çıktıydım ben. Ha, evet sağ
Parlaklığı yine kısılmış bunun ya. Üçünde.
Yok full değil. Full. Ya buradan ışık geliyor ya.
Ama hiçbir şey göremiyorum ben.
Işık geliyor bak şurada.
Sen görüyor musun?
İyi.
Hı.
Bir odun toplayalım.
Cupcake'leri topla da.
Şey renk yaparız.
Yeşil. Cam yapacağız. Ya niye yeşil cam yok?
Var. Yapabiliyoruz.
Yapılmıyor.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Normal cam geliyor.
3 tane ya.
Fırın yok.
Ne oluyor lan? Ha lan fırın yok.
Bırak bırak. Bırak bir bırak. Hayır kırma kırma.
Yok. Kırdım. Zehirli zombi mi?
Hani? Hayır.
Niye koydum ki? Niye yaptın şimdi?
Şimdi git.
Niye ki? Niye şey yaptın lan?
Taş topla. Oğlum yapma, öleceksin oğlum. Kaçıncı ölüşün? Şu şeyleri topla.
Kanka çık kanka.
Şu tarla full olmuş.
Kanka.
Oley.
Şşş, alo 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 alo. Nerede lan? Taşları toplayalım.
Yemek ye yemek.
Neyse eve gidelim, ondan sonra bu taşları toplayalım, bir deneyelim, ondan sonra videoyu bitirelim. Aa, tamam. Benim canım yok, şuradan gitmem lazım, skeleton var. Abi kaynanalar yaptı. Bize de ne yaptı? Bize de
Çabuk topla çabuk.
toplarız oğlum ya.
Balta yaparsın yolda.
Ne yaparım?
Balta.
Yok ya, yapar. La bir kalbim var. Bir kalpte yaşaması.
Bak kazarak çıksana.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapmaya çalışıyorum oğlum? Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Oğlum öleceğim bak bir kalple.
Bir kalpte yaşama sevinci. <laughs> Ay şöyle bir dakika, benim aklıma fikir geldi. Biz buradan merdiven yapsak iyi olur. Şöyle merdiven.
Fırın yok yukarıda cam yapacağım. Bakayım mı?
Duracağım.
Sonda.
Ben geleceğim, buradan çıkacağım. Şimdi ne yapacaktık? Hatırlamıyorum. Crafting table. Crafting table'ı ben şuraya koymayı düşünüyorum. Fırın yapmayı düşünüyorum. Yapmayı da düşünüyorum. Yaptığımda biliyorum. Bunu koy. Bunu koy. Bu renk dönüştürmüyor.
O renk yok çünkü.
Kaktüsten renk dönüştürmüyor muydu?
P'de dönüştürmüyor galiba.
Maalesef. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Bugün bitirelim kanka. Bu bölümü burada bitirelim. Sonraki devamımızda devam edelim.
Arkadaşlar. Toplarız ki.
Yani izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Buraya genişletiriz. Bayağı kil toplarız.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.